Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir güne başladık. Ee, hava çok güzel dışarıda, sıcak ama öyle aşırı bir sıcak yok, öyle söyleyeyim yani. Ben de kalktım, hazırlandım. Ee, bugün yine komşularımla buluşacağım. Bir önceki videoda da komşularımla buluşmuştum. Ee, hatta şey dedik birbirimize, sıkılmadık mı falan filan, hani her gün buluşuyoruz falan. Dedik sıkılmadık, niye sıkılalım? Bir şekilde her şeyi hallediyoruz. Ev işleri falan bazen kalıyor ama olsun varsın, hiç önemli değil. Ee, onları da yaparız Allah'ın izniyle. Ee, Burak da bugün erken gelecekmiş. Ee, o gelince Ateşi tıraşa götüreceğiz. Akşamüstü işte biz gidelim bir iki saat oturalım. Ondan sonra dedik Ateş tıraşa götürürüz. Bir okul tıraşı gibi bir şey olsun. Ee, çok sıcak olduğu için Ateş direkt buralarından terlemeye başlıyor ve ter akıyor yüzünden falan. Ee, saçı da uzadı haliyle. Ee, hem dedik onları bir şey ettiririz, kestiririz, ederiz. Ee, hem de Ateş böyle okul zamanına kadar daha böyle toparlanmış yüzü falan olur diye düşündük. Ee, ben de kısır yaptım. Kısır götüreceğim bugün giderken. Ee, herkes bir şeyler yapıp getirecek. Biz de dedik e, kısır yapalım. Ee, Ateş'le birlikte de hazırlandık. Ateş şu an içeride beni bekliyor. Ee, ben de dedim bir video başlatayım. Orada çekmeye devam ederim zaten. Sonrasında gösteririm zaten sizlere de. Ee, şimdi birlikte kalkın hazırlanalım. <laughs> Ee, tabağıma koyayım kısırı. Leğene yapmıştım. Leğenden tabağı alayım. Ee, Burak'a da ayırdım gelince belki yer diye. Burada akşam yemeği de hazırladım. Öyle gidiyorum. Ee, en azından akşam yemeğim hazır olsun. Ev işleri dursa da olur. Ee, şimdi size de kısırımı göstereyim. Kısırımı şöyle göstereyim. Vallahi çok güzel gözüküyor. Ee, şimdi birlikte...
Vallahi ben de bakayım mı?
Bak annem kısır. Sen yer misin?
Yok yemem.
Neden? Ateş hiç sevmez böyle şeyleri.
Ben böyle.
<laughs> Böyle biraz da leğene ayırdım. Burak da yer. E, elim biraz fazla bol olmuş. Neredeyse yarım paket yapmıştım. Çok geldi. <laughs> Daha az yapsam daha iyi olurmuş ama artık herkes bol bol yer. <laughs> Çayımızı kahvemizi içtik. Vallahi onları çekip göstermedim artık. Hep yemek gösteriyoruz.
Nerede bakalım?
Maviş anne scooter almış. Beraber açalım. Maviş bir baksana buraya. Bak bak şu güzelliğe bir bakın ya. Maviş hadi bak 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 bakalım neler çıktı neler. Ay çok güzelmiş rengi, bir şey değil mi?
Bak bak neler çıktı bak. Rengi çok güzel bunun.
Yeşil. Çok güzel.
İnternetten almış annesi. Bakalım nasıl kuruluyorsa kuralım birlikte.
Sen güzel değil, bak orada. Çok güzel.
İster misin Mavi?
Ben de istiyorum.
Bakalım.
Yok be.
Oy. Nereden aldın Medya?
Trendyol'dan aldım.
Trendyol'dan almış. Ne kadar aldın sorması ayıp. Onu da söyle, onu da paylaşalım.
Hadi ben bunun içine saklanacağım.
üç bin küsür attı.
Bay bay.
üç bin kusur yani üç, üç iki yüz falan öyle bir şey mi?
üç elli miydi?
üç elliymiş.
Bu neydi bakalım?
İyi iyi uygun almışsın valla.
Hadi ben içine saklanacağım.
Linki var mı?
Linki vardır, olmaz olur mu? Buluruz linkini.
Güzel.
Bakalım.
Çok güzel. Rengi çok güzelmiş.
Oy rengi vallahi bir şey. İyi ki yeşilini almışsın.
Yuppi, ben geldim.
Pembesi bak.
Pembe almadım ben Mavi'nin. Bunu da pembe almadım. Ay çok güzel.
Kaygo. Kaygo.
Ama bu nasıl açılıyor ben bilmiyorum. Bunu bir kuralım ondan sonra gösterelim.
Kaygo.
Olur mu Maviş?
Evet, kaygo, kaygo.
Olur mu? Kuralım ondan sonra bakalım. Yakından da şöyle göstereyim. Markasını da gösterelim. Şöyle normalde böyle olacak. Maviş küçük olduğu için böyle etrafının koruması var. Ee, şimdi kuralım. Ondan sonra son halini gösterelim. Maviş'ini de üstüne oturturuz. Maviş'in skuterını dört kişi zor kurduk ama kurduk son, sonunda. Ee, ışıklarının nasıl yandığını bir türlü çözemedik ama Maviş çok sevdi. Maviş beğendin mi? Çok da güzelmiş. İyi günlerde güle güle kullansın valla.
Güzelmiş gerçekten.
Ateş çok güzel oldu değil mi? Siz de Maviş'i sürersiniz böyle. Harika oldun Maviş. <laughs>
Geldim. Sana diken bakacağım.
Aşkım bugün evdeydi. Dedik ki dışarıda yapalım kahvaltıyı. Hem de dışarıda işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ee, Çiçekliköy'e gidelim dedim. Aşkım dedim, İzmir'e göre daha serin oluyor burası. Orman içi falan diye. Ee, güzel bir kahvaltı yerine geldik. Çok da güzel kahvaltısı var. Aşkım göster bir masayı.
Tabii canım, şahane ortam ya.
Evet.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Ateşe bak hele. Pankeki bitirmiş.
Sadece sadece şunu ben ekstra aldım.
Bunun içinde her şey vardı.
Pastırmalı yumurta.
Menemenine kadar var.
Onun dışında her şey gördüğünüz, yani şöyle göstereyim. Hepsi kahvaltının dahilinde geldi.
Evet.
Ha, bir de şu portakal suyunu ateşe biz ekstra aldık. Yani bir portakal suyu, bir yumurta ekstra.
Aynen.
Geri kalan gördükleriniz menü dahilinde neler var işte, zeytinler, reçeller, zeytinyağlı.
Menünün içinde ateş pankek yiyor. <laughs>
Şu da menü dahilinde geldi.
Evet evet. Biz söylemedik.
Ona, o bayağı hoşuma gitti.
Sinek gelmiş babası.
Şu ekmek hoşuma gitti.
Ateş sineğe çok karşı.
Bir şey olmaz ya. Ateş.
Pişisi var, kızartması var. Her şey var.
Ateş, beğendin mi kahvaltıyı babam? Çukurlar güzel mi?
Baksana pankek canavarı ya. İki tane vardı hemen gömdü.
Ateş'in yani şu yemek yiyişi insanı acıktırıyor. Biz var ya, kilo almamızın bir sebebi de Ateş'in böyle iştahlı yemesi ha.
Gece falan bile uyumadan önce mutlaka şey yapıyor. Anne ben acıktım, bir yemek yiyelim öyle uyuyayım. <laughs> Gece ikide bir de şey yapıyoruz.
Tabii canım.
Makarna bir şeyler yapıyoruz diyor.
Ben, ben çok görüyorum. Üçte anne ben acıktım diyor. Gece iki buçukta. Oturuyor makarna yiyor çocuk.
Aynen.
Bu arada ortam da şöyle arkadaşlar göstereyim size.
Ya burada çok güzel bir dere vardı biz kışın geldiğimizde ama yaz olduğu için tabii durulmuş.
Ha, bu şurada bir dere akıyordu.
Ama kışın çok güzel oluyor.
Artık kurumuş o dere.
E normal aşkım, biz bile kuruduk. <laughs> Derede kurur.
Aynen öyle.
<laughs>
Güzel mekan ya. Ben seviyorum burayı.
Evet.
Neydi?
Stream Park.
Stream Park. Çiçekliköy.
O zaman aşkım hadi bize artık afiyet olsun. <laughs> Tam başlıyorduk kahvaltıya. Daha e, sıcaklar varmış. Onlar sonradan geldi. E, sucuklu yumurta da varmış. Bak ben demiştim aşkım sucuk var diye. Sen demiştin yoktur belki kaldırmışlardır demiştin.
Aynen bu arkadaşlar.
Sıcak olduğu için sonradan gelmiş.
Şu geldi. Tam böyle ben videoyu kapattım. Şunlar geldi.
Evet.
Şöyle sucuk geldi.
<laughs>
Bir de böyle yumurta geldi ekstra. Her taraf yumurta oldu arkadaşlar.
Olsun.
Ya, Şunu zaten bir şey değil mi?
Şöyle bakın, full yumurta artık.
Ateş tek başına yer.
Artık bir yerimizde bugün sivilce çıkmazsa iyi.
Çıkmaz çıkmaz.
İyi, hadi bakalım.
Hadi aşkım başlayalım hemen. Kahvaltıdan geldik. Ev moduna girdim. E, mutfağa da geçtim hemen. E, biraz makarna yaptım. Yanına da köfte yapacağım airfryer'den. Bu arada manav geldi. Manavdan da bir şeyler aldım. E, hatta yarın şey dedim ya dedim ben e, böyle konserve kırmızı biber çok tüketiyorum. İşte salatalara koyuyorum. Kısır yaparsam onun içine falan koyuyorum. Hoşuma gidiyor benim. E, böyle bir şeylerin içine makarna salatasıdır bilmem ne salatası olursa olsun mutlaka koyuyorum içine. E, o yüzden e, geçen yıl böyle konservesini yapmıştım. Çok da hoşuma gitmişti tadı. Yani o lezzetini, o kırmızılığını, o tadını e, böyle hazır aldığımız konservelerde bulamıyoruz. Bir de bu sene niyeyse e, hazır böyle kırmızı biber konserveleri yüz liranın üzerinde oluyor kavanozu. E, o yüzden dedim ki ben kendim biraz kırmızı biber konservesi yapayım. Geçen hafta pazara gitmiştim ama pazarda bulamamıştım böyle istediğim gibi. Pek güzel değildi. Aşağıya abi, manavcı abi geliyor. Ona dedim abi dedim bana getirir misin? O da dedi getireyim dedi. Ee, otuz beş kırk liradan işte kilosu getirecek, böyle bir kasa istedim ondan. Aşağı yukarı da on kilo falan oluyor herhalde. Ee, öyle bir getirecek yani. Birkaç kavanoz yaparım. Hem elimin altında olur hem de insanın kendi yaptığı gibi olmuyor. Hatta çok az da domates istedim. Böyle birkaç tane menemenlik de dedim kendim haşlayayım yapayım. Annem yapıyor tabii ki sağ olsun ama ben de böyle elimin altında birkaç tane olsun istedim. O bugün birkaç gün önce salçasını, tarhanasını, her şeyini yapmış. Tabii ki onlardan biz de <laughs> e, faydalanırız. Mutlaka bize de verir. E, ama ben de kendim böyle bir şeyler yapmak istedim. Hem de benim için de iyi olur. Evde bir uğraş olur. Neyse çok konuştum. E, buraları toparladım. Ateş şuraya oyuncaklarını yaymış gördüğünüz gibi. E, onları şimdi kaldıracağım. E, akşama da burada bir komşumuzun e, kına gecesi var. Kına gecesine gideceğiz. Bakalım, hatta birkaç komşumla birlikte de gidebiliriz. Bakacağız duruma göre. Onun için de hazırlanmam gerekiyor. Ee, Kociş'le Ateş de içeride. Aha da Ateş geldi. Annem bu nasıl vaziyet, gel. Gel seni şuraya koyayım. <laughs> Niye soyundun üstünü ha? Neden soyundun? Söyle bakayım.
Çünkü kirlendi.
Kirlenince sen tişörtünü mü çıkarıyorsun ha? Oh çok tatlısın annem, maşallah sana maşallah. O kirli anneciğim, onu yıkayacağım. Sakın değme, tamam mı?
Ben.
Sen yıkama. E, Ateş bana hep mutfakta yardım ediyor. Şey e, bulaşık yıkıyordu demin de. O yüzden üstü kirlendi. Değil mi?
Hı?
Sen bulaşıkları nasıl yıkıyorsun? Anlat bakayım.
Böyle.
Evet öyle. Ellerine sağlık bebeğim. Küçük yardımcım. Muah.
Bu ne?
Dolabın kapağı. Hadi in bakalım sen içeri git. Ben de işlerimi bitireyim. Akşam seni gezmeye götüreceğim. Ama oyuncaklarını topla, olur mu? <laughs> Hemen hızlı olalım.
Hazırlanmak için banyoya geldim. Aslında duş alacaktım ama duş alırsam saçlarım çok kabarır. Zaten hava yeterince nemli. O yüzden dedim duş almadan yapayım. Ee, saçımın uçlarına böyle maşa yapacağım. Diplerini çok az belki düzleştiririm duruma göre. Bilmiyorum ne yaparım. Ee, şekillendireyim istedim. Bayağı uzun zamandır da şekillendirmiyordum. Şunun e, sütünü kullanacağım. Isıya karşı saçlara zarar vermemesini sağlıyor. Ne oldu annem?
Anne ne yapıyordun?
Saçlarımı yapıyorum ama sen gözükemezsin şu an orada. <laughs> Evet, telefonun gözüküyor. Hadi sen içeride dur, ben de hazırlanayım, olur mu?
Oğlum ne gideceğiz?
Akşam seni düğüne götüreceğim. İster misin?
Akşam oldu değil mi?
Evet, birazdan gideceğiz. Evi de yeni süpürmüştüm. İnşallah saçlarım çok dökülmez ya. Şimdi size bir maşa yöntemi göstereceğim. Saçımı toplayayım ama önce. Böyle çok sıkı olmayan bir tokayla toplayayım. Saçlarım da bayağı bir uzadı. Aslında kestirmek istiyorum ama kuzenimin de düğünü var. O yüzden de pek kestirmiyorum. O geçsin ondan sonra dedim kestiririm kestirecek olursam. Heh. Şöyle çok lastik izi yapmayacak bir şekilde. Şimdi saçlarımın uçlarını şöyle ikiye ayırıyorum. Bir tanesini tutturuyorum. Diğerini de böyle küçük küçük. Dur şunu şöyle tutturayım. <laughs> Bu böyle bana çok sıcak yapar. Arkada da kurutma makinesi falan çalışıyor. Yani evdeki bütün makineler aktif şu an. Şöyle şöyle tutam tutam ayıracağım ve bunlara maşa yapacağım. En son halini de size gösteririm. Hızlandırma yapmak istemiyorum. Hı. Açınca çok güzel böyle karışık karışık dalgalı olmuş olacak. Tik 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 tik. Küçük kıstırgaç tokalarım yok. Olsa böyle bunları da tuttururdum falan. Tel tokam falan da yok benim ya. Aslında öyle şeyler almam lazım <laughs> kendime. Ay. Şimdi bir tanesini göstereceğim. Gerisini de yaptıktan sonra gösteririm. Makyaj falan da yaparız. Ne giyeceğime karar veremedim ama olsun. Bakın şöyle şöyle bukleler olacak. Tabi bunları açtıracağız, böyle kalmayacak. <laughs> Hepsi açık vaziyette olacak. Sadece ben şimdilik şöyle tutturacağım bunu işte. Tutturabilirsem bir şeyle. Saçları maşalama olayı tamamdır. Tabi bu böyle kalmayacak. Ben bunu daha sonra düzelteceğim. Şurada benim şey vardı. <laughs> Saçıma takabileceğim. Heh. Yani tokam yok. O yüzden bunların dalgaları akmasın diye şey yapamayacağım. Şöyle yapacağım. <laughs> Şimdi bunları böyle
Anne nasılım?
Bakayım. Çok güzelsin aşkım. Sen saçın zaten...
Anne o paketi neden saçına koydun?
Annem bu böyle benim saçımın dalgalarını aşağı sarkıtmamaya uyacak. Heh, şöyle. Ay bir makyaj yapayım ama makyajımı yaptıktan sonra mı göstersem? Böyle video çekmek istemiyorum.
Anne.
Çok komik duruyor değil mi Ateş saçım?
Diyebilir miyim?
Diyebilirsin. De bakalım. <laughs> Bir de hafif bir makyaj yapayım, sonra kıyafetime karar vereyim. Çok hafif bir makyaj yaptım. Saçlarımı da açtım. Bu arada diplerine birazcık düzleştirici sürdüm. Ee, çok az da şu yağdan süreceğim saçlarıma. Dalgaları böyle parlak parlak olsun. Ee, içime de sindi.
Anne.
<laughs> Ateş güzel olmuş mu saçlarım?
Evet, çok güzel olmuş.
Şöyle biraz da açtırayım. Hmm.
Ben şöyle...
Altıma da siyah pantolon giydim. Üstüme de böyle renkli bir bluz giymiş oldum. Sizler de görmüş oldunuz.
Anne bunu ben sürdüm mü?
Sürdüm aşkım.
Renkler var.
Beğendin mi? Şöyle arkasını da göstereyim saçlarımın.
Ya, bunu
Ee, saçlarım bayağı bir uzamış.
çok güzel.
Vallahi böyle şekillendirince pek de bir hoşuma gitti ya.
İçine, anne içine, anne bunun içine baktım ben.
İyi yaptın aşkım. Bakabilirsin tabii ki. Güzel oldu mu Ateş?
Evet.
Prenses saçı oldu mu? Ateş bana şey diyor. Anne diyor sana prenses saçı yapayım. Bu arada çok hafif bir makyaj yaptım. Ben öyle çok koyu, çok abartı bir makyaj sevmiyorum. Şöyle size de yakından göstereyim. Şöyle bir azıcık far, azıcık allık. O da belli belirsiz yani. Çok bir şey yok. Şöyle saçlarımı da. Ha. Bence güzel oldu.
Dunda dindango. Go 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 go.
<laughs> Kına gecesi için yeterli bir konsept diye düşünüyorum.
Anne telefonumu ne yaptın?
Alkış. Gülümse. Eve birkaç şey lazım oldu. Onları almaya Geldik. E, Metro Market'e geldik burada. Ateş Demir uyuyor. E, onu arabada bıraktık. Telefonla da açtık. Çok yakın. Hemen alacağımızı alalım çıkalım. Onu alacağım ama aşkım koca koca unlar var. Küçük unları bulamadım. Ha gel gel buldum buldum. <laughs> Bak burası küçük un dolu.
Aşkım ne unmuş.
Vallahi ya.
Vallahi kendimiz unlu mamul olduk ya.
Ateş şuradan bir tane böyle bir kiloluk falan al bize.
Geze geze. Tamam.
Yeter. Aha bir tane al şu.
Ne kadarmış? yirmi üç T L diyor. yirmi üç mü?
He.
Niye böyle ucuz bu ya? Bo- bozuk olmaz.
Yok yok <laughs> öyle. <laughs> E, meyve sebze yerine gideceğiz. Oradan da birkaç şeye bakacağız. Sonra çıkarız.
Tamam. İyi hadi gidelim bakalım.
Gel.
Aşkım. Burasının da bu soğukluğuna hastayım ya.
Vallahi ya.
Arkadaşlar böyle yazın sıcağından çok bunaldıysanız, evde klima yoksa Metro Market tavsiye ederim.
Aşkım bak lahana buldum, bir tane alalım.
Ben sana dedim bak sen lahana yok dedim, bak varmış.
Şunu alalım, şu daha güzel. Hem de küçük.
Yok dedim mevsimi değil, yok dedin olmaz dedin. Bak birileri toprağa dikmiş yani. Birileri seni düşünmüş, toprağa dikmiş.
Tabii. <laughs>
Tabii. Bunlar ne?
Bunlar aşkım yenilebilecek yeşil şeyler galiba.
Ha, bunları yiyebiliyoruz mu burada? Isırıyoruz ha?
Hayır ya. Böyle sakızıyla bak nane falan var.
Buradan geleceğim böyle ısıracağım ha diye.
Biberiye var. İşte hani MasterChef'te falan kullanıyorlar ya.
Baş ver ya biberiye miberiye. Versene aşkım bana onu. Şöyle koltuk altıma.
Al paket. Ama soğuk biraz. Kolun üşümüş.
Aa valla soğukmuş ha. Buz gibi.
Burada var ya karpuz bile soğuktur ha. Oy dondum titredim.
Buradan valla karpuz alacak olsam buradan alırım bir dahaki sefere. Hiç buzdolabına koymaya gerek yok. Arkadaşlar şu anda bildiğiniz dondum. Altımda şort var, tişört var.
Bir de lor alacağız aşkım.
Tamam. Nerede lor?
Vallahi şurada şarküteride
Tamam. <laughs> Arkadaşlar lor almaya girdik. Lor almaya. Burada direkt şey.
mantıları var.
Kış gelmiş burada yani.
Ay yo, makarnaydı.
Aşkım sen bu loru bulamazsan biz var ya on dakikaya zat şey zatürreyiz ha.
Gel hemen bakalım.
Ben sana <laughs> söyleyeyim. Benim şu an titriyor yani. Şu an kamera çekiyor olmasa çok daha komik şeyler söyleyecektim yani.
Aşkım vallahi.
Ne, ne, nerelerimin üşüdüğünü söyleyecektim.
Lor yok galiba. Şuraya bir bakayım. Titredim titredim.
Vallahi. Lor yok mu lor?
Dur gel burada var galiba.
Nerede bu lorlar lor lor lor?
İnek peyniri. Buralarda bir yerlerde vardır muhakkak.
Bunlar ne? İnek.
Peynir, peynir, peynir.
İneğin peyniri. Eşak. Eşak peyniri.
Ee,
Ejderha peyniri.
bilseydik bulardık.
Arkadaşlar sınırsız peynir çeşidi bir lor yok. Evet biz kesin en sona koymuşlar ki biz ölelim diye.
Bu toz peynirmiş.
Toz peynir neymiş? Toz yap ya, toz peynir olsun.
Bilmiyorum. Hayır olmaz.
Şu alttaki ne? Sol alttaki adam toz peynir.
Ha, onun büyüğü.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Dur şu görevliye sorayım ben.
üç yüz seksen çeşit peynir var. Lor yok.
Hayır vardır muhakkak.
Neyse bir sorup öğrenelim onu biz.
Sen aşkım görebildin mi?
Yok. <laughs> Bakıyorum.
Bakıyor mu, donuyor mu?
Donuyorum, bakıyorum, ikisi bir. <laughs> Hasta olmazsak iyi vallahi.
Titriyor. Titriyor titriyor, elleri falan bağlamış.
Hmm, ceketle gelmek lazım.
Buraya bildiğin montla geleceksin ya. Vallahi billahi. Neyse sen bulduğun zaman çekeyim aşkım ben böyle. Yoksa bütün şey, tek tek bütün peynirleri göstermiş olduk insanlara vallahi. Diyecekler bu ne böyle? Bütün şey boyunca peynir seyrettik.
Evet.
Arkadaşlar uzun uğraş sonucunda bulduk. Burada bir lor peyniri varmış. Bundan aldı Damla şimdi. Yufka almaya gitti şimdi. Ben de size göstereyim diye döndüm. <laughs> Bir yandan dondum. Bir... Heh, sesleniyor bana. Efendim aşkım.
Hadi iş kapının oradayım.
Geldim. <laughs> Buldun mu?
Değerli misafirlerimiz, mağazamız on beş dakika sonra kapanacaktır.
Yufka buldun mu yufka?
Dur bulamadım.
Alışverişlerinizi tamamlamak için
Kapanacak mağaza hadi.
Dur dur şurada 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 gördüm.
kasalara doğru ilerlemenizi rica eder, iyi akşamlar dileriz.
Dur. Hem bak elim dolu, bana orayı gösteriyorsun. Ben alacağım şimdi. Bak. Sen alabiliyor musun aşkım?
Hadi gidelim. <laughs> Ay artık çıkalım valla. <laughs>
Vallahi metro güzel ama vallahi gençleştim ha. Derim büzüştü.
Vallahi donduk donduk. Bir de aşkım şöyle kavanoz kapağı alacağım.
Tamam.
Konserve domates ve biberlerimi gördün mü evde? Görmedin değil mi?
Aşkım bakamadım vallahi, ben bir şey görmedim.
Bir tane alayım bari. Bir tane alayım.
Aşkım al da bunlar bana kapak olsun ya.
Üç tane de evde var.
Tamam.
Tamam ya, yeter bu kadar.
Yeter mi?
Evet.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Hadi. Evimize geldik. Eve gelir gelmez de ben parka gittim. Ateş Demir'in arkadaşları parktaydı. Hemen hemen her gün e, parka gidiyoruz artık. E, neredeyse hiç boşluksuz annemden geldiğimizden beri iki ya da üç gün sadece çıkmadık. Onun haricinde her akşam çıkıyoruz değil mi aşkım?
Vallahi aşkım ben zaten hani ben şehir dışında gibiyim yani. Ev hep boş.
E, aşkım seni rahat bırakıyoruz. Gel, gel sen de çek. <laughs> Kendini gel.
Ben işte ya hakikaten işte yemek yiyoruz. Bakıyorum Ateşle anne anası hop parka gidiyorlar.
Evet. Parka gidiyoruz.
Bir gelmiyorlar on bir, on iki.
Ama aşkım gündüz sıcakta çıkamıyoruz haliyle. Gerçi gündüz de arkadaşlarımızla gene buluşuyoruz. Allah muhabbetimizi arttırsın.
Aşkım valla dokuz on gibi dokuz on gibi gidiyorsunuz.
Ateş yapma yapma.
dokuz on gibi.
Evet.
on iki gibi geliyorsunuz.
on bire, on bir buçuk, on ikiye doğru geliyoruz valla.
Hep on iki.
Ama bugün aşkım Ateş markete giderken uyumuştu ya.
Standart.
O yüzden mecbur biraz götürmek zorundaydım. Parka da boş gitmedim. Fasulyelerimi de götürdüm. Orada fasulye e, ayıkladım. Bunları da manavdan almıştım. E, ayıkladım. Buzluğa koyacağım. Güzel mi Ateş?
Öyle yemez ki baba.
<laughs> Domateslerimi, biberlerimi de göster aşkım. <laughs>
Ya bunlar ne bunlar? Ticarete mi başlıyoruz? Ne yapıyoruz bu?
Yok ya, manavcı abi dedi ki poşete koymayayım, kasayla götür dedi, sonra alırım senden dedi. Ben de tamam dedim.
Kasa kasa almış gelmiş Allah'ım yarabbim. Bir kasa domates, bir kasa biber.
Ya aslında ben o kadar domates almayacaktım. Ee, o kadar biber yok aşkım.
Salça mı yapacaksın? Ne yapacaksın bunlardan?
Biberi közleyeceğim.
Ya bir de insan kendi yaptığı gibi olmuyor. Burak diyor ki ne gerek vardı, hazır alırdık. Hazır olunca öyle olmuyor. Biraz da annem yapmış. Ee, bunları da ben kendim aldım. Aslında bu kadar domates almayacaktım. Ben bir sekiz on kilo kadar alırım. İşte normal menemenlik küçük kavanozlara yaparım diye düşünüyordum. Abi dedi ki al dedi, benden olsun dedi. Hepsini götür dedi.
Abi benden domates mi olur ya?
Ben de <laughs> yani işte ortayı bulduk fiyat olarak, öyle söyleyeyim.
Bayağı ortaya bulmuşsunuz yani. Şu an mutfağın ortasında duruyor arkadaşlar.
Evet.
Yani buzdolabının şeyin yanında tam ortaya bulmuş.
<laughs>
Kaç kilo şey.
Ee, yarın yapacağım onları da. Tam bol bol kapak da almıştım. Yarın yaparım diye düşünüyorum artık. Sabah erken kalkarım. Erkenden yaparım. Bir tek şunları koyacağım buzluğa da. Annem ne yapıyorsun?
Kusacaksın şimdi oğlum.
Fasulye yenmez oğlum.
Çıkar, çıkaracaksın şimdi her şeyi.
O pişecek pişecek, ondan sonra yenir o. Su koydum içine de oyun oynadı onlarla Ateş.
He, çüp çüp yapıyormuş burada bakayım.
Evet.
Ellerini kollarını sokmuş.
Yıkacağım daha, yıkanmadı. Yıkayayım, buzluğa atayım.
Ateş banyo yapmak istiyor demek ki.
Ateş banyo yaptırayım mı? Yapma annem, bozma fasulyeleri. Sokma elini. Sen ne sokuyorsun her şeye elini?
Abla.
Öyle işte aşkım. Allah ağzıyla yemeği nasip etsin. Yaparken de zaten bir sonraki videoda çekerim. Gün içinde, yarın da. Ee, öyle bir <laughs> düşüncem var. <laughs> Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Video beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Hoş Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.